Bir düdük geliyor ve maça Medipol Başakşehir başlıyor. Da Costa. Da Costa kaleci çok güzel uzandı. İkinci pozisyon Crespo bitiriyor. Başakşehir öne geçiyor Crespo'yla. Ömer Beyaz dışarı gidiyor. Mehmet Yam. Halil Akpınar. Kerem Demirbay geliyor. Kerem Demirbay üst ağlarda kaldı. Crespo uzaktan vuruyor. Dışarı gidiyor. Halil Akpınar. Mehmet Yam'a. Mehmet Yam atıyor Eyüpspor Mehmet Yam'la. Da Costa kaleci uzandı. Crespo. Da Costa uzaktan kaleci mükemmel uzandı.
Başakşehir'de bir oyuncu değişikliği.
Serdar Güler. Mehmet Yam. Mehmet Yam kaleci iki hamlede.
Ve son düdük geliyor. FIFA 25 futbol simülasyonunda bizim skorumuz bu şekilde tamamlanıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.